Merhaba arkadaşlar, Android Bey kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere WhatsApp'ta bildirim ışığının rengini nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. İlk önce WhatsApp'a giriyoruz. Ardından ayarlar diyoruz. Ayarlar menüsünden de görmüş olduğunuz gibi bildirimler menüsüne geliyoruz. Bildirimler menüsünde mesaj bildirimleri ve grup bildirimleri olarak ikiye ayrılıyor bu. Mesaj bildirimlerinde görmüş olduğunuz gibi burada beyaz, kırmızı, sarı, yeşil, cam göbeği, mavi ve mor renkleri var. Grup bildirimde de aynı renkler var tabii ki. İkisini farklı renk seçerseniz daha iyi olur sizin için. Görmüş olduğunuz gibi bildirim ışığını WhatsApp'ın kendi ayarlarından değiştirebiliyoruz. Ama hani ne bileyim, benim telefonum LG mesela. LG'de Facebook Messenger gibi bildirimlerin ışık rengini ise kişiselleştirmek için telefonu rootlamak gerekiyormuş. Fakat WhatsApp için böyle bir seçeneğimiz var. Bunu da bugün öğrenmiş oldunuz. Bugünkü videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun gibi videolardan güncel olarak haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.